Bazı yaralar kapanmıyor insanın içinde. Biz kendimizi o yaralara kerekçeleyerek yaşıyoruz. Sürekli o yaraların hatırasıyla sürekli onları kanatarak yaşıyoruz. Geçmişe hapis halde yaşıyoruz. Affetmek benim için geçmişin zindanından çıkmaktır. Affetmek geleceği genişleten bir şey ve geçmişi daha farklı, daha güzel bir şekilde hatırlamak demek. Unutan affedemez. Çözülmüş bir sırrın üzüntüsü, bir İsmet Özel şiiri. Yaşamaktan öte özür bulamayınca aşka. Sonuçları bir bir gözden geçiriyorum. Pulluklarla devrilen toprağın ıslaklığındaki can madenlerin buharından elde edilen büyü, bazı yasak kitapların verdiği dinç duygular, nelerse ki yaşamak sözünü asi kılan, nelerse ki lekesiz, umutlu ve budala, denedim, soğuk sular dökünüp fırladım sokaklara, sorular sordum nice kara sıfatları üstüme alaraktan, ipte boynum, ağzım şehvet yalaklarında, çapraştım, and içip ayna kırdım. Doğadan bir vahiy bekledimse boşuna. Baktım akşam herkesin kabul ettiği kadar akşamdı. Hiçbir meşru yanı kalmamıştı hayatımın. Sözlerimin anlamı beni ürkütüyor. Böylesine hazırlıklı değilim daha. Bilmek bu da ürkütüyor. Gene de biliyorum. Kapanmaz yağmurun açtığı yaralar çocuklarda.